Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yu'zûnallâhe ve rasûlehu la'anehumullahu fid dünya vel âhire ve adde lehum azâben muhînâ. Arkadaşlar, Azhab suresi ayet 57'deyiz. Alemler Rabbi olan Allah 57. ayette İnnellezîne yu'zûnallâhe ve rasûleh, şüphesiz ki Allah ve Resulüne eziyet edenler, yani Allah ve Resulüne nasıl eziyet edilir? Mesela Allah'a çocuk isnat etmek, haşa onun çocuğu vardır. Allah'ı layık olmamış olduğu sıfatlarla nitelendirmek. Allah'ın eli ve kâletil yahudu yadullahi mağlule, Yahudilerin Allah'ın eli bağlıdır demeleri ve kâleti nasara mesihubnullah, Hristiyanların Mesih Allah'ın oğludur dedikleri gibi onun layık olmayan sıfatlarla vasıflandırılması ve onun şeriatını yalanlamaları. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam eziyet edenleri de Allah lanet etmiştir. İbn Abbas der ki Safiye binti Huye ile evlendiğinde onu kötüleyenler hakkında inmiştir bu ayet. Evet, şüphesiz ki Allah ve Resulüne eziyet eden kimseler la'anehumullahu fid dünya vel ahire. Allah onlara dünya ve ahirette lanet eder. Yani lanet etmiştir. Onlar dünyada horluk, hakirlik ve ahirette ebedi azabı tatma gibi bir şeyle karşı karşıya kalmışlardır. Ve adde lehum azabe muhine, ve onlar için küçük düşürtücü, aşağı düşürücü bir azap hazırlanmıştır. Bu azap küçük düşürücü ve elem vericidir. Devamlı Rabbimiz diyor ki وَالَّذ۪ينَ يُؤْذُونَ الْمُؤْمِنَّ وَالْمُؤْمِنَاتِ بِغَيْرِ مَكْتَسَبُوا. Mümin erkek ile mümin hanımları yapmadıkları bir şeyde, işlemedikleri bir işten dolayı, bir cinayet, bir işte suç işlemedikleri halde onlara eziyet verenler var ya, onları işte üzenler var ya, yani mümin erkek ve kadınlar hiçbir suçları olmadıkları halde onlara eziyet edenler, güya sanki suç işlemiş gibi onları itham eden kimseler var ya, فَقَدْ احْتَمَلُوا بُهْتَانًا وَاِثْمًا مُبِينًا. Onlar da kendilerine iftira, yalan, batıl ve açık, apaçık günah yüklenmişlerdir. Kurtubi, Allah kendisine ve Resulüne yapılan eziyeti mutlak olarak ifade etti. Mümin erkek ve kadınlara ise yapılan eziyeti yapmadıkları bir şeyden dolayı.
Kaydıyla ifade etti. Bunun sebebi şudur. Allah ve Resulüne yapılan eziyet kesinlikle haksız yere olur. Fakat mümin ve erkeklere yapılan eziyet haklı da olabilir, haksız da olabilir. Allah bu eziyet etmeyi haram kılınca değerli nebisine bütün ümmetini İslam'a ve onun irşad edeceği öğütlere, özellikle sosyal hayata dair önemli sosyal bir emir olup kadının fasıkların eziyetlerine maruz kalmaması için onun şeref ve haysiyetini koruyan, iffetini muhafaza eden ve onu kötü bakışlar, çirkin sözler ve kötü niyetlerde koruyan hicap emrine uymayı çağırmasını emretti. Dedi ki Resulullah Teala'nın alemlere Rab olan Allah, Ya eyyühen nebiyyü kul li ezvacike ve benatike ve nisa'il müminne yudnine aleyne min celabibihin. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, müminlerin anneleri sayılan, yani senin temiz eşlerine, kul li ezvacik, eşlerine söyle. Yani faziletli kız, eşlerine söyle, bir de faziletli kızlarına ve mümin kadınlara söyle. Yani ey Nebi, bu hitap Resulullah'a, li ezvacike, eşlerine ve benatike ve kızlarına ve nisail müminine ve mümin kadınlara söyle. Neyi söyle? Onlara şunu söyle. Güzelliklerini ve süslerini örten kötü dillerden onları koruyan ve cahiliye kadınların sıfatlarından, yani özelliklerden ayıran geniş elbiselerini, yani cilbabı giysinler. Taberi der ki İbn Abbas bu ayetle ilgili olarak şunu rivayet eder. Alemler Rabbi olan Allah müminlerin kadınlarına herhangi bir ihtiyaç için evde dışarı çıktıkları zaman, sokağa çıktıkları zaman, çarşıya çıktıklarında cilbaplarla başlarının üstünde yüzlerini örtmeleri ve bir tek gözü açık bırakmalarını emretti. Cilbapla başlarını yani böyle aşağı doğru örtmeleri ve bir tek gözlerini açık bırakmayı emretti. Yudnina aleyhinne min celabib. Cilbapların üzerine örtsünler ayetini sordum. Afen, cilbapların üstlerine koysunlar. Yüzlerini örtmeler için tek gözleri açık kalsın. İbn Kesir, Muhammed İbn Sirin'in şöyle dediğini rivayet etmiştir. Ubade Es-Selmaniye Allah'ın yudnina aleyhinne min celabib, cilbapların üzerine örtsünler ayetini sordum. Yani bunu nasıl anlamam gerekiyor tarzına veya bunun açılımı nedir diye sorduğumda Ubeyde başını ve yüzünü örttü ve sol gözünü açık bıraktı. Başını ve yüzünü örttü ve sadece ne yaptı? Sol gözünü açık bıraktı diyor.
Ayet devamında diyor ki ذَٰلِكَ اَدْنَا اَنْ يُعْرَفْنَ فَلَا يُؤْذَنَ. Bu örtünme, yani bu işte dış elbiselerini üzerlerine alma dışarı çıktıkları zaman bu örtünme onların iffetli, örtülü ve kendilerini koruyan kimseler olarak tanınmasına, yani bilinmelerine sebeptir. Yani böyle oldukları zaman ha nasıl bilinir işte halk arasında, insanlar arasında bunlar tabir yerindeyse bugünkü ifadeyle kimlikleri olan ve her türlü işte munkerattan ve her türlü şüpheden arı duru uzak kimseler olarak bilinirler diyor alemler Rab olan Allah. Biliyorsunuz kadınların örtünmesiyle alakalı en çok günümüzde konuşulan meselelerin tanesi de kadın örtüsüdür. İşte diyelim ki başörtünün böyle bağlanması, yakın dönemde Türkiye'de siyasi anlamda da işte başörtüsü meselesi konuşulması, mesela bir tek başörtüsü meselesi değil. Yani şu anlamda başörtüsü meselesi değil. Hicap yani örtünmek Allah'ın emridir. Bu şüphesiz, bu siyasi mesele falan değildir. Ama başörtüsü meselesi dediğimiz gibi sanki işte başını ört diğer taraflarına açık kalsın böyle anlaşılmıyor. Hicap her ne kadar bu ülkedeki kafirler, İslam düşmanları kabul etmeseler de muarız da olsalar örtünme Allah'ın emridir. Mümin hanımlar sokağa, çarşıya çıktıkları zaman, dışarı çıktıkları zaman dışarıda eziyet görmemeleri, başkaları tarafından rahatsız edilmemeleri, dikkat çekmemeleri anlamında, kimliklerini belli etmek anlamında, bu önemli, kimliklerini belli etmek anlamında elbiselerini, onların bütün bedenlerini örtecek cilbaplarını giyerler. Günümüzde çarşaf, işte burka, peçe vesaire, bütün bunların hepsi aşağı yukarı ayette emredilen hususlardır. Şöyle bir durumda itilaf vardır genel anlamda. Mesela burada ayette işte Taberi'nin de Ubeyde Es-Selmani de rivayet ettikleri kadının başının tamamını örtmesi, hatta yüzü de dahil, çünkü zaten alimler yüz meselesinde de itilafa düşmüşlerdir. Yoksa örtünmeyle alakalı hiç kimsenin şüphesi yok. Yani en azından Allah'a iman etmiş olan kimselerin şüphesi yok. Bu konuda itilaf yok. İtilaf nerede var? İtilaf yüzün tamamı gözler de dahil kapalı olacak mı veya yüz kapalı olacak mı olmayacak mı meselesidir. İşte yüz meselesinde kimileri yüzün örtülü olması, sadece gözün açık olması gerektiğini, kimileri de sadece bir gözün, burada zikredildiği gibi sol gözün açık olması gerektiğini. Bu da nedir? Zarureten en azından insanın önünü görebilmesi anlamında. Evet, dediğimiz gibi itilaf nerededir? İtilaf Müslüman hanımların Mümine hanımların işte örtülerin mesela diyelim ki haşa başları açık olsun ve olması meselesi değil. Elbette ki örtünme emirdir. En azından bugünkü örfü anlamda insanların bildiği şekilde başörtüsü yani mutlaka takmaları gerekiyor. Ama şöyle işte böyle çene altında bağlama, efendim işte böyle geriye doğru bağlama, böyle rengarenk başörtüler takma, bunlar değil. Yani ayette kastedilen tabii ki bunlar değildir. Peki nedir? Cilbap dediğimiz gibi bütün bedeni örten, başı da örten, hatta yüzü de örten bir örtü. İşte mümin hanımlar bu şekilde yaparak hem eziyet görmemeleri hem de kimliklerini belli etme anlamında Rablerin emirlerini bu şekilde ifade etmeleri gerekiyor. Çağımızda bununla alakalı işte yaşanılan toplumda işte mesela kimileri diyelim ki peçenin mesela diyelim. Yani peçe cilbap öyle de diyebiliriz. Peçenin işte hani insanların tanımasına engel olduğunu, dolayısıyla işte günümüzde diyelim ki terör olayları, işte ne bileyim ben birçok mesela diyelim ki bu Allah'ın emrini başka maksatlarla kullanan kimseler anlamında bunları birbirine ayırt edebilmemiz için ne yapması gerekiyor? İşte bunları takmamak gerekiyor. Bunlar da söyleniyor. Ama bu cilbap Allah'ın emridir. Ve dediğimiz gibi mümin hanımlar mutlak surette örtünmeleri gerekiyor. İtilaf olan yer neresidir? Yüzle gözler açık olur mu, olmaz mı? İtilaf edilen yer burasıdır. Devamında Rabbimiz diyor ki ve kânallahu gafurur rahima. Allah onların önceki kusurlarını bağışlayıcı, yani mümin hanımları kullarına merhamet edicidir. Yani Allah gerçekten kullarında sadır olan daha önceki neyi? İşte işleri, amelleri bağışlayıcı ve onlara karşı merhamet edicidir. Demek ki cilbap Allah'ın emridir. Birilerin siyasi argümanı değildir. Birilerin siyasi işte maksatlarla kullanmış olduğu bir şey değildir. Kafirler özellikle çağımızda ise Müslümanlara saldırmak için veya diyelim ki İslam'a düşmanlıklarını izhar etmeleri için işte falancalar İslamcıdırlar, İslamcılara saldırdıklarını söylediler. Peki İslamcı dediğimiz şey, yani İslamcı, o zaman birisi İslamcıysa başka birisi demek ki laik, liberal, demokrat ve herhangi bir işte ideoloji sahibi olduğu zaman normal mı oluyor? İslamcılık diye bir durum söz konusu değildir. Müslüman, Allah'a iman eden, onu Rab olarak kabul eden, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı elçi olarak kabul eden, İslam dini olarak kabul eden, İslam şeriatını hayat usulü olarak kabul eden ve bu doğrultuda yaşayan ve hareket eden kimsedir. Yoksa kafirler kendi batıl ideolojilerini meşrulaştırmak anlamında işte İslamcılık derler. Bu doğru değildir. İşte mesela Allah'ın emri olan örtünmeyi dediğimiz gibi sanki işte birilerinin dayatmasıymış veya birileri bunda bir kar elde edeceklermiş şeklinde yanaşmalar doğru değildir. Örtünme Allah'ın emridir. Günümüzde işte örtünme kimileri örfü olmuş, kimileri artık moda şeklinde şey yapıyorlar. Dediğimiz gibi örtünmedeki kasıt birinci derecede Allah'ın emri olması, alemlere Rab olan Allah bunu emrettiğinden dolayı ve bu bütün beden hatlarını belli etmeyecek şekilde Müslüman hanımların örtülmesi, bu onların selamette olmaları anlamında en mutedil olan yoldur. En önemlisi de Allah bunu emrettiğinden dolayı kim ne derse desin bu emri yerine getirmektir. Kısaca cilbap diyelim ve devam edelim. Rabbimiz diyor ki 60. ayette in lem yentehul munafikune vellezine fi kulubihim marad. İman ettiklerini söyleyip de kalplerini inkar eden, gizleyen o münafıklar, nifakların kalplerinde kötülük hastalığı bulunan zina edenler de kötülüklerini bırakmazlar. Bırakmazlarsa, bu halde vazgeçmezlerse vel murcifune fil medineti ve böyle işte Medine'de asılsız haberler ortaya çıkartmak, biraz önce dedik ya, mesela adam diyor ki ne başörtüsü, mesela böyle batı sözler söyleyenler var. Ben Kur'an-ı Kerim okudum, Kur'an-ı Kerim'de başörtüsü emri yok. Doğru söylüyor ama Kur'an-ı Kerim'de şu emir var. Cilbap Müslüman hanım tamamıyla örtünecek diye emir var. Bunu Allah'ın kitabında haberi olmayan kimselere söyleyip de bakmayın işte böyle birileri bunu kendi maksatları için kullanıyorlar derler. Halbuki peçe, işte burka dediğimiz, yani bütün Müslüman hanım bütün bedenini kaplayacak şekilde kapatan örtü, onu başkaları tarafından dikkatini çekmesine, dikkatini celbetmeyen giyimse bu Allah'ın emridir. Allah bunu kendisine iman eden mümin hanımlara emretmiştir. İşte münafıklar mesela böyle fikirleri karıştırmak, böyle insanların zihinleri bulandırmak, safları bozmak, var olan birliği yok etmek anlamında özellikle Medine'de o gün için yalan ve asılsız haberler yayanlar var ya, eğer onlar bu işi bırakmazlarsa nugayrneke bihim, mutlaka seni onlara musallat ederiz diyor alemler Rabbi olan Allah. ثُمَّ لَا يُجَاوِرُنَكَ فِيهَا اِلَّا قَلِيلًا. Sonra da alemler Rabbi olan Allah diyor, Medine'ye çıkarlar ve çıkmak için hazırlanacakları az bir süre hariç bir daha senin yanına geri dönemezler. Razi diyor ki Allah Resul'ün gücünü göstermek için düşmanların onun eliyle Medine'de çıkarıp sürgün edeceğini vaat etti. Tabi o dönem için böyle, bugün de Müslümanlar dediğimiz gibi Allah'ın emirlerine, nehirlerine karşı haris olmaları esastır. Devamlı ayet diyor ki: "Mel'unine eynema thuqifu uhize ve kutilu takdila." Onlar Allah'ın rahmetinde uzaklaştırmışlardır. Yani lanetlenmişlerdir. Nerede bulunur ve nerede ele geçirirlerse şiddet ve zorla yakalanıp Allah'ı inkardan dolayı, kalplerindeki hastalıktan dolayı ikiyüzlü olmaları hasebiyle öldürülürler. Sünnetallahi fillezine halev min kabl. Bu daha önce tabi bu emri şunlar, İslam şeriatı olduğu, Allah'ın ahkamı icra edildiği durumlarda böyle diyelim. Yoksa ferdi anlamda böyle bir şey yapmak Allah'ın doğrusunu demekle beraber doğru değildir. Sünnetallahi fillezine halev min kabl. Bu daha önce gelip geçmiş olan münafıklar hakkında uygulanan Allah'ın sünnetidir. Yani kanunudur. Kurtubi der ki Allah peygamberler hakkında yalan haber yayan ve açıkça nifaklık yani ikiyüzlülük yapan kimsenin yakalanıp öldürülmesini emretmiştir. Velen tecide sünnetallahi tebdila. Allah'ın sünnetini, Allah'ın kanununu, Allah'ın adetini değiştirecek kimse yoktur. Savi diyor ki bu ayet Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı teselli etmektedir. Yani ey Muhammed, münafıkların varlığına üzülme. Hakikaten de böyle. Mesela bizler buraya geliriz arkadaşlar. Burada ve işte biz Allah'a iman ettiğimizi izhar ediyoruz. Aramıza diyelim ki kimi zaman herhangi birilerinin işte ajanlığını yapan, başka gayelerle aramıza gelen kimseler var. Veya diyelim ki bizi gerçekten üzenler var. İşte özellikle Allah'ın dinini yaşama ve bunu başkalarına götürme anlamda söylüyorum. Yoksa tabii ki şahsi anlamda insanlar bizim işte nefsimizle alakalı olan şeylerde bizlere işte söyledikleri pek önemli değildir. Allah'ın diniyle alakalı Rabbimiz burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı teselli etmek babında yani münafıkların varlığına üzülme, ikiyüzlerin varlığına üzülme. Çünkü bu Allah'ın ezeli bir kanunudur. Yani aramızda tabii ki ikiyüzlüler olacak, tabii ki bozguncular olacak. Buna üzülmenin anlamı yoktur. Tabii ki fitneciler olacak, birbirine düşürmek isteyenler olacaktır. Bu hep böyle işte dümdüz devam etmeyecektir. Bu tabiri neyse pahalı bir yol olduğundan dolayı elbette ki bu yolda devam etmek anlamında bozguncular da çoğalacaktır. Zaten insanlar genel anlamda güzel olan şeyleri yok etmeye çalışırlar. Yani her ne kadar söylemleriyle güzelin peşinde olduğunu söyleseler de insan genel anlamda bozguncudur. İnsan genel anlamda nankördür. İnsanlar genel anlamda cahildirler. İnsanlar genel anlamda yani umumi anlamda şükretmezler.
Evet. Böylece dediğimiz gibi cilbap yani örtünme, Müslüman kadınlar sosyal hayata yani dışarı çıktıkları zaman örtünmeleri Allah'ın emridir. Kimsenin kendi siyasi hesapları için kullanmış olduğu bir şey değildir. Kafirler bunu Allah'a iman etmeyen İslam düşmanları bunu böyle bilmeleri gerekiyor. Allah bizlere basiret ihsan etsin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.